Arsuz Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi Engelliler Haftası farkındalık etkinlikleri kapsamında özel bireylere unutulmaz bir gün yaşattı. Arsuz İlçe Emniyet Müdürü Hasan Gün ve Arsuz İlçe Jandarma Komutanı İbrahim Dündar'ın Cihangir Kebap ve Atlı Spor Kulübü işbirliğiyle düzenlenen etkinlikte özel bireyler önce lezzetli bir yemek yediler ve tatlılarını tattılar, ardından da at binmenin keyfini çıkardılar. Fiziksel engelli Metehan Güler'in ata binmesine Müdür Hasan Gün ve Jandarma Komutanı İbrahim Dündar yardımcı oldular. Renkli görüntülere sahne olan at binme etkinliğinde özel bireylerin mutluluğu yüzlerinden okunuyordu. Cihangir'deki yemek keyfi ve Atlı Spor Kulübü'nde at binme mutluluğunun ardından özel bireyler Arsuz Luna Park'a gittiler. Luna Park'ta çarpışan arabalar başta olmak üzere birçok oyun alanında keyifli anlar yaşayan özel bireyler, öğretmenleri Tuğba Kara'nın hazırladığı programa ve kendilerine eşlik eden Emniyet Müdürü Hasan Gün ile İlçe Jandarma Komutanı İbrahim Dündar'a sarılarak teşekkür ettiler.
Tıklıyor da. Oo.
Hakan, nereye gidiyoruz?
Luna bak.
Luna Park'a gidiyoruz.
Oy.
Kiminle gidiyoruz Hakan?
Boyuk abi.
Polis abilerle gidiyoruz Luna Park'a.
Evet.
Evet. Polis abi. Bir polis abilerimizi alkışlayabilir miyiz? Evet. Evet.
Evet ayı.